Merhaba, bugün robotik kodlama dersinde odama kimse giremez diye bir proje yaptık. Projemizin kodları burada. Buradaki ayıcığımız 0 değerini veriyor ilk. Sonra 1 değerini verdiğinde kırmızı ledimiz yanıp sönüyor. Buzzer'ımız ses çıkarıyor. Ve eğer biz odanın yakınında değilsek ve bu buzzer'ın sesini duymadıysak sarı ledimiz yanıyor. Buradan başlıyoruz. Pandamız yani ayıcığımız bir değerini verdi. Ve bu yanıp yanıp söndü. Buzzer'ım ses çıkardı. Ve sonra da sarı ledim yandı. Bu da bizim bu her şeyi, yani buradaki şeyler algılamasını sağlıyor.